Ay. Selam, ben geldim. Biz geldik, beraber geldik. Sonunda buhar makinem geldi. Açalım bakalım nasıl. <gasps> Beyaz gelmiş, beyaz gelmiş. Yorumlarda hepsi şeydi, sarıydı. Dedim ki olsun aman sarı gelsen ne olacak ki? Oo, 3 tane yedek bez. Yorumlarda bu yoktu bak mesela. Herkese tek bez giderken bana 3 bez gelmesi. Bu buharın kafası. Ha, bunlar tekerlekleri, dur takacağız şimdi. Bu evet. Bunun farkı diğerinde, o geçen gün benim arkadaşımın ki kullandığı böyle cırt cırtlıydı. Bu cırt cırtlı değil. Şuralarını açıyoruz. Bezleri arasına sıkıştırıyoruz. Şöyle. Şöyle şöyle. Bezi arasına sıkıştırıyoruz. Ama zaten bende de bez olduğu için olur. O her odaya bir bez. Süper. Bu fırça başlığı ve bu buraya geçiyor. Ya siz görüyor musunuz? Ben kendi kendime açıp kendi kendime konuşup burada takıyorum. <laughs> Bu fırça başlığı buraya geçiyor. Şöyle camlara ya da mutfakta kullandığımız. Bir tane şöyle küçük aparatı var. Bu herhalde böyle ocak kenarına ya da şeye. Aha, artı böyle de kullanılıyormuş. Bir de böyle fırçası var. Bir de böyle, bir saniye geçecek inşallah. Heh, bir de böyle takınca da bu da böyle fırçalamak için. Ve bu da makinemiz. Ay bir şey değil mi? Bence aynısı ya. Şöyle şuradan suyunu oh. Arkadaşlar alanım doldu dedi ya. Buna çok üzüldüm. Her neyse şuradan kapağı çıkıyor. Buradan suyunu dolduruyoruz. Ben çok fazla uzatmadan bir an önce temizliğe başlayayım. Şimdi benim yine alan alan dolu derse hiçbir şey çekemem. Bunu da takalım şuraya. Dur kız, ne taraftan takıyoruz? Şunu da takalım. İnşallah alan bir daha dolu demez de çekebilirim. Tekerleklerini takalım. Şimdi oldu. Ekipmanlarımı da aldım, geldim. Umarım görüyorsunuzdur. Telefonu bu sefer ters çevirdim. Umarım olmuştur. Başlasın.
İlk denemeyi sizinle beraber yapıyoruz ama siz şöyle biraz açılı mı yapsam, ne yapsam, aynen. Şöyle yapayım. Şu kısmı bir yapayım. Siz de görün, ben de göreyim. Ondan sonra yine devam ederiz. Ben bunun suyunu buradan doldurdum. Şuradan kapağını açtım. Yaklaşık 1-1,5 litre su doldurdum. Zaten otomatik şuradan ışığı yandı. Bu bayağı reklam gibi oldu ama değil ya. <laughs> Neyse. Çok sevdim ürünü de o yüzden. Şuradan tuşuyla basıyoruz ama ısınmasını mı bekliyoruz? Ne yapıyoruz biz bunu? Evet, sanırım şu an ısınıyor. Bu ne oldu? Bu ısınmadı hala. Buhar da gelmiyor. Bir şeyini yanlış mı yaptım ben bunu? Yoksa ilk açılış diye daha bekliyor muyuz bunu? Bayağı 2 dakikada anca kaynattı. Dumanı görüyor musunuz? Duman çıkmaya başladı. Buhar yani. Bir dakika. Tekme atıyoruz. Evet. Başarılı. Hazır mısınız? Kaldırıyorum bezi. <gasps> Aa, İğrenç. Ve ben az önce gördüğünüz gibi şeyle sildim. Mopla da sildim. Sen şaka mısın ya? Bu ne? Çıkar şu bezi, diğer odada şeyi takarım.